Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Ben Mustafa Onur Parlak. Bu videoda e, otomotiv, aerospace dediğimiz uzay havacılık ve diğer birçok alanın e, C programlama yazılım standardı olan MISRA C'ye değinmeye çalışacağım. E, videoya geçmeden önce çok kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kullanacağım MISRA standardı iki bin on iki C doksan dokuz ile yazılan bir standart. C doksan dokuzun e, sürdürülebilirlik ve e, kalıcılığı daha fazla, hani stabilitesi daha fazla olduğu için bunu seçtim. Aynı şekilde e, sıklıkla kullanılan standart iki bin on iki olduğu için bu konuda size bilgi vereceğim. Daha sonrasında siz ilerletebilirsiniz. Başka versiyonunu çalışabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şimdi şöyle bir e, endişem var. Açık söylemek gerekirse biraz e, çekiniyorum bu standardı anlatırken. Çünkü hem yanlış bir şey anlatmaktan çekiniyorum hem de e, anlatacağım şeyin e, bir lisans adı altına geçmesi sebebiyle bunun yayınlama yayınlamama olayının telifsel problemlere takılmamak adına e, bir yöntemini bulmaya çalışacağım. Sorunu çözdükten sonra istediğiniz kadar hani standartlar üzerine e, kuralları inceleyebiliriz. Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Siz bir yazılım yazıyorsunuz C tabanlı ve C programlama tabanlı ve bu yazılımın e, daha erişilebilir, daha okunaklı, daha güvenli ve e, daha e, standartlara uygun yazılmasını istiyorsunuz ve bir arayışa girdiniz. Alanınız atıyorum otomotiv sektörü olsun. Ve C ile yazıyorsunuz. Aradığınız şey bir standart. Standartlara baktığımızda gördüğünüz gibi direkt MISRA C karşımıza çıktı. Üstte de zaten Q A Systems dediğimiz kısımda da Safety Critical System in the e, Automotive yazıyor. Wikipedia üzerinden bir basalım. Bakın neler çıkıyormuş. E, ardından bu seçeneği biraz daha daraltmak istiyorum. Direkt MISRA C olarak aratmak istiyorum. Şu an herhangi bir tecrübem, bilgim bulunmamakta. Ee, yani bunu söylemem gerekiyor. Mesela şuna da bastım. Diğerleri birbirini tekrar eden cinste. Şimdi çok üstüne değinmeden, yani videoyu çok kısa tutmaya çalışacağım. MISRA C öncelikle bir yazılım geliştirme guideline, yani yazılım geliştirme rehberidir. C programlama dili adı altında geliştirilir ve The MISRA e, Consortium tarafından e, oluşturulur, denetlenir ve bu taraf, e, bu konsorsiyum tarafından yapılır. Şimdi I S O C doksan, e, C seksen dokuz doksan, ya seksen dokuz çıkmıştı aslında ama C doksan dokuz ile yazılmaktadır. E, bu biraz işimi rahatlattı açıkçası. En azından e, aşağı indiğimde karşılaşacağım sonuçlar zaten en son kaynakça vardır muhtemelen. Kaynakçadan siz direkt girip istediğiniz doküman içeriğine erişebilirsiniz. Şimdi Adapt, e, History'ye geçiyorum. Adaptation e, kısmı bulunmakta. Burada kullanıldığı alanlar var. Burada otomotiv, uzay sanayi, uzay sanayi özür dilerim, e, uzay ve havacılık, telekom, işte tıbbi cihazlar, railway gibi çeşitli defense industry adı altına geçen C programlama ya da C plus plus programlama ile yazdığımız bütün standart altyapıları burada oluşmaktadır. Biraz daha aşağı indiğimde kategorizasyon ve e, sınıflandırma verilmiş. Sınıflandırma kısmına bakalım kabaca. E, üç farklı sınıflandırma biçimimiz varmış. Mandatory, Required ve Advisory. Şimdi mandatory dediğimiz şey bizim için e, daima zorunlu olan bir işlem süreci. Yani birisi sizin MISRA C dokümanınızı inceleyip, yani kodunuzu inceleyip e, gerçekten zorunlu olarak yapılması gereken bir işlemi yapmadıysanız ve bu sizin kodunuza bulunuyorsa mandatory seç, e, class'ına girdi, sınıfına girdiği için e, yazılımınız maalesef ki bence maalesef değil, hani iyi bir şey bu zaten. E, yazılımınız MISRA C standartına uyumlu olmamış oluyor. Required kısmı ise e, bir işlem yapacaksınız ve MISRA C'de uyumlu bir kütüphane içeriği vardır. Bu sizin yaptığınız işle de e, özdeşleşiyordur. Bunu kullanırsanız sizin isteğinize karşılık olan bir altyapı oluşturmuş olur. Advisory kısmı ise yani kodun daha anlaşılabilir, okunabilir ve formatından çıkmayacak şekilde yazabilmenizi sağlayan ufak ipuçlarını içermektedir. Bunlar lojik ya da e, yani mantık ya da işte matematik hatası vermemektedir. Aynı şekilde compile edilince sıkıntıya sebep olmamaktadır. Ve aynı şekilde de kodunuzun anlaşılabilir olmasını sağlamaktadır. Kategori kısmı bulunmakta. Burada birkaç örnek vermiş. İşte e, int yerine atıyorum ans, e, şey Int on altı e, tipinde yazarsanız bu on altı tipi her zaman tanımlayacaktır. Çünkü mesela şu an otuz iki bitlik bir işlemciyle çalışmakla altmış dört bitlik bir işlemcide çalışmak çok farklı sonuçlar doğurabilir. Onların e, belirtilen değerleri farklı olabilmektedir. Yanlış hatırlamıyorsam e, int türünde veri tipi işte iki dört sekiz olurken e, farklı veri tiplerinde farklı sonuçlar çıkabilir. Bunun e, kesin olabilmesi için sizin muhakkak e, belirtilen hususlarda yazılımı geliştirmeniz gerekmektedir. Yani mesela zorunlu olmadıkça işte malloc yani Dynamic Memory Allocation kullanmayın diyor. E, bunu zaten daha önceki videolarda bahsetmiştim. E, örnek ve isimlendirme, comment, yani kodun anlaşılabilir, başka insanlar tarafından anlaşılabilir bir standarta yazılmasını istiyor. E, pratik kural örnekleri ve işte kompleksliği e, sınırlandırma üzerine gitmiş bir kaynak. MISRA C iki bin on iki bizim için e, başrol olmuş oluyor. Ardından biraz aşağı inmek istiyorum. Burada farklı bir şey var mı? Versiyonları bulunmakta. Şu an en güncel iki bin yirmi üç. Ama ne kadar hani şey yapar, kapsamlı olur. Orası tartışılır. Ee, buradan aşağı iniyorum. Burada tool'lar var. Tool'lar ne anlama geliyor? Tool'lar da şu. Bir MISRA C yazdınız ve işte sertifikasyon kısmına geldiniz. Bu tool'lar sertifikasyona uyumlu olması sebebiyle e, yani kodunuzu bu şekilde denetlerseniz e, MISRA C'ye uyumlu olup olmadığını görebilirsiniz. Yani fark ettiğiniz üzere işte yaptığınız virgül, e, işte alt satır metne geçme, e, süslü parantez falan ciddi önem e, önem arz etmektedir. Bu sebeple kodunuzu biraz daha standartlaştırılıp herkesin anlayabileceği şekilde yazmış olacaksınız. Aynı şekilde kritik güvenlik problemlerinin de önüne geçmektedir. Bu bu şekilde. Burada hatta şundan bahsetmişti. Ben bunu okumayı unutmuş olmalıyım. İşte safety dediğimiz güvenlik, yani e, daha güvenilir kod yazma. Security aslında bu da safety'ye benzer bir kavram ama yani isim olarak Türkçe'de. Security'de biraz e, farklı etkileşimlere karşı e, encrypt e, olmasını sağlıyor. Portability zaten e, portability zaten şey yapıyor. Yani taşınabilir, daha okunabilir süreç olmasını sağlıyor. Legality de emniyetli olmasını sağlıyor. Bakıyorum şu an.
Başka da bir şey yok zaten. Burada harici linkler var ve işte referans alınan linkler var. Bunlara tıklarsınız. Ben çok tıklamak istemiyorum. Ama işte bakarsınız. Yani kabaca anlayacağınız üzere bir standardımız var. Standardın kuralları var ve kurallar çerçevesinde uyulması gereken maddeler var. Şimdi şöyle yapalım. Mesela MISRA C, artık MISRA C'nin ne olduğunu az çok biliyoruz. iki sıfır on iki, e, mesela GitHub'da bunun kodları var mı? Yani sanmıyorum. Ama bakalım var mı? Varsa daha bak her şey çıktı. E, bunların kodların yüzde yüzü şey olmayabilir. Hani, e, yani birebir aynısı olmayabilir. E, o yüzden hani direkt dokümana adapte olmanız daha sağlıklı olur. Mesela şurada bir doküman varmış. İsmini anlayacağım üzere biraz kaçman gereken bir doküman. Çünkü muhtemelen lisanslı bir kaynak. Burada da suitable example yazıyor. Daha önce hiç görmediğim bir şey. İlk kez karşılaşıyorum. Evet, bütün standartları yazmış diyebilirim. Hani, e, içeriğini bilmiyorum tabii. Tek tek inceleyip değerlendirmek lazım. E, zaten yararlandığı kaynağı falan da söylüyor. E, MISRA'nın kendi dokümanına geldik. Bu neymiş? Yani burada da Q A C dediğimiz o ilgili tool'lardan bir tanesi bulunmakta. Yine hemen hemen aynı şeylerden bahsetmişler. Bunu kapatıyorum. E, shop kısmı var. Buradan hard copy yapabilirsiniz. Yani satın alabilirsiniz dokümanı. Discussion kısmı var, tartışma. Biz buna bir girelim. Publication kısmında genelde bu tarz hani ön izleme, ön incelemeli şeyler bulunmakta. Ee, bakıyorum mesela orada Permis çıkıyor. Permis'e bakalım. Complicate. Bunu geç. iki bin on iki bizim için şu an öncelikli. Bunu da şeyden, WordPress'ten yapmışlar. Aynen. Sanki bilmiyormuşum gibi. Böyle şeyler falan var. Biraz aşağı inmek istiyorum. Çok hızlı bitirmeye çalışıyorum. Burada kurallar başlayacak şimdi. Mesela, ee, bir kural vermiş burada. Mesela kural iki nokta bir. Kuralla ilgili bir arka plan var. Olay örgüsünü anlatıyor. İster var ve bir örnek var. Örneği genelde verir ama vermediği durumlar oluyor. Çünkü birbirini tekrar eden kurallar oluyor.
E, burada olduğu gibi. Hani o yüzden yüzde yüz vermez ama zaten çıkarım yapabilirsiniz. Mesela burada ne demiş? İşte "A project shall not contain unreachable code" demiş. Yani kod e, erişilebilir bir, yani projedeki kod erişilebilir olması gerekiyormuş. Bütün her şey yani e, garbage, yani kullanılmayacak veri ya da işte e, unused veri olmaması gerekiyor. Buradaki örnekte bunu anlatmakta. Mesela Euro her zaman bulunurken dışarıdan gelen datayla birlikte, e, yani daha doğrusu Japon versiyon ürün bulunurken input signali düzeltilmediği takdirde işte e, çıkış olmayacaktır. Bu da dolayısıyla e, bizim unreachable koda e, ulaşmamıza, sonuca ulaşmamızı sağlayacaktır. Bu hatalı bir kodlama stili. E, başka bu onun aynısı. O yüzden geçiyorum. Zaten örneğinde vermiş. Identifier declared designer. Identifier declared in outer scope. Ha. Em, bu da şeyden bahsediyor. Örneği var mı? Yokmuş. Bunları geçiyorum çünkü bunlar hani çok e, videonun süresini uzatıyor. Burada ne demiş? Burada beş nokta üç. Kural. Bir identifier, bir tanımlama yapılmış scope içinde o scope'tan bağımsız bir global scope ya da herhangi bir farklı bir scope'ta tanımlanan değer birbirini etkilemiyor. Etkilememesi gerekiyor. Yani bir tane örnek vereyim. Bu da yeni bir tarayıcı. Hani nasıl açılır bilmiyorum. Ayar yapmak falan gerekiyor ama çok yavaş oluyor. Ben bunu bir durdurayım. Evet. Şimdi örneğimize geçelim. Şöyle bir örnek olsun. Şimdi e, buraya bir global scope tanımlayalım. E, özür dilerim. E, local scope tanımlayalım ve buranın içerisine mesela bir değer yazalım. Böyle bir tanımlama yok bu arada. Böyle bir şey yazmamanızı tavsiye ediyorum.
Ardından buraya da bir x tanımlayalım. Şunu beş yapalım. Şunu on yapalım. Şuraya da aynı değeri global olarak güncelleyelim. Burada bahsetmek istediği değer şu. Bir global değerimiz var. beş diye tanımlanmış. Bunu büyütebiliyor muyuz? Bir tane global değerimiz var. Bunu beş diye tanımlamış. Ardından bir tane lokal değerimiz var. Bunu on diye tanımlamış. Bu lokal değer için yani yazan, local scope içinde yazan on değeri global değeri, yani zaten bu statik bir değer olmuş oluyor. E, değiştiremez hiçbir şekilde ve bu yazıldıktan sonra şununla ilişkisi kesilir. Herhangi bir hata da vermez. E, anlatmak istediği şey buydu. Şimdi bakıyoruz. Local scope içindeki değer on, global scope içindeki değer on. Şuraya bir tane daha yazacağım. Yine beş çıktı. Çünkü local scope sadece kendi içindekilerden mesuldür. Ne oldu be? Bir şey indirdim ha. Böyle. Ee, ya diğer şeyler zaten hepsi çok sınırlı yetkinliğe sahip bir kaynak bu. Ee, internette biraz araştırma yaparak daha fazla örneğe, hatta belki de e, şirketin yayınlamış olduğu bir orijinale erişebilirsiniz. Ee, çok düşük bir ihtimal ama denemenizi tavsiye ederim. Ee, çok kısa anlatmak istedim. Umarım e, hatam yoktur. Çünkü saat hani bir tık geç oldu. Saat on ikiyi geçmiş. Sadece hani içimde kaldı. Ben anlatmak istedim MISRA C'yi. Çünkü insanlar e, bundan bağımsız kod geliştirdikçe, üniversite öğrencileri özellikle, bir yerden sonra alışmak biraz zorlaşıyor. Ayrıca bu standarda alışarak e, kod stilinizi ve yaklaşımınızı daha e, makro ölçekli görebilirsiniz. Bu da karşılaşacağınız hatalar ve araştırma yöntemlerinize yenilik katacağını düşünüyorum. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, iyi günler.